Merak etmeyin çocuklar.
Depolama alanı yok dedi. Ben de iki dakika açtım.
Yakında dolacak tüm bardaklar. Kartopu suyu azalınca musluktan buldum yanda.
O katilleri yapmayacağım. Sonra yaparım.
Hadi lastik iş başına. Doldur suları bardaklara.
Ya da dur, yapacağım yapacağım.
Bu lastikler sayesinde daha çok su çıkarabiliriz bence.
bin dört yüz otuz yedi istiyor değil mi?
Ay, galiba çok susamıştım.
Dur, burası bin üç yüz yirmi altı.
Kartopu birdenbire patladı. Aa, gitar varmış burada. Ben bir rock yıldızıyım.
Beş istiyor, yok ya.
Hey yıldız, gel bakalım. Ver bakalım gitarı bana.
Rastgele araba bin üç yüz altmış altı.
Kardeşimle ilgilen biraz da. Yaramaz.
Hileli kullanma zamanı.
Ver bakayım onu bana. Seni koyalım beşiğine. Ben de döneyim konserime.
İki tane.
Aslan gitarını çalarken bebek geçiverdi beşikten.
Çıkmalı.
Yumurcak çok tehlikeli. Kırıp geçiyor her yeri. Bebek emekledi kapıya.
on iki. iki tane çıktı.
Sonra açıp çıktı dışarıya.
Okey.
Bir arı kovanı buldu.
Evet artık max.
Korkutucu elini soktu. Bal lezzetliydi ama arılar çok kızdı ona. Kovanlarını terk ettiler ve bebeğin peşine düştüler. Bebek köpeğin kemiğini aldı ve onu kovana fırlattı. Arılar kovanı yakalamaya gitti. Bıraktılar bebeğin peşini. Bebek yiyince köpeğin mamasını, köpek buna çok şaşırdı. Sonra başladı mide bağırmaya.
Şimdi mor yap.
Annesi yetişti yardımına. Hemen ambulansı aradı. Aslan hala odasındaydı. Hey!
Yeter artık.
Nereye gitti? Niye ambulans geldi ki?
Geri, geri ettiler.
Aslan hastaneye vardığında kardeşi yatıyordu yatakta. Of ya, ne yaptım ben? Anne, kardeşim
Neyse bunu hileyle yapalım o zaman. Yani ne yapayım?
Bakalım bateriyi.
Diğer şekilde olmuyor. Önce bu şekilde patlayacak yani. Saatte dört yüz altmış altı kilometre basan araba kullanacağız yani.
Vay
Ne yapalım?
Birden canlandı.
Dur, yanlışlıkla çoğunun önüne geçmiş. Aa, aa.
Elini
Hepsinin önüne geçtim yanlışlıkla.
Dikkat et yuvaya. Kımıldamam Yumurtalarını korumalıyım.
İhi.
Oraya bir kuş yollamalıyım.
Taşıma taşıma kullan.
Yuvaya
Ne diyorum ben ya?
Şimdi bir zürafa gideyim ve yuvayı ona vereyim. Yuva artık bizde.
İki düz verin.
Onu eve artık. Ve sonunda ilerliyoruz yavaşça.
Bir, iki, üç. A.
Tam ben köprüyü çizerken
Tamam, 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 tamam.
zürafa yuvayı bence geçebiliriz karşıya.
Attı ama
Hmm.
biraz
Hmm.
geldi.
Hmm. Kim kıçıma tosladı? Bir tane daha toslayacak.
Ama Bulut onu yakaladı. Tosu onu yakaladı.
Toslayacak da. Ya tosladı. Öndekini de patlatayım, arkadaki için zaman. Uçtu. Ha, kaçma.
Tamam.
Tamam.
Abi tableti.
Şunu da.
Salya yağdı. Şarkı söylüyorlar.
Ha, bitti.
O oradan iki dakika toplamak için.
Cezayı hak ediyorlar. Bir fikir geldi aklıma.
Çok zor dedim.
Günlerini göstereceğim onlara.
Öf.
Ben Ben sana demedim onun altındaki eşyaları topla diye.
Elma suyu. Üstelik bir de karınları doydu.
E, gibi gibi dedim.
Düşünmeliyim. Diğer meyveleri de deneyelim.
Tehdit dondurma. Tamam.
Hepsini afiyetle yeriz.
Bundan sonra sizin karşınıza yemez.
Bu meyveler çok leziz. İşe yaramadı bunlar da. Şimdi sıra limonda. Hiç deniyorlar limonda.
Alo.
Öf.
Ben ne yapıyorsun Efe Bey?
İşe yarıyor galiba. Yok oldular sonunda. Bu hastalığın şifası limonda.
Evet. Yanındaki balon ne kadar şeffaf da kafanda o kadar şeffaf şu an.
Çikolataları boşaltalım. Boşlukları limonla dolduralım. Hadi kızım ye bunları. Limonla öldürelim mikropları.
Hmm.
Rüya. Rüya.
Hmm. Şunu patlat. Bas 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 bas.
Yemekler hiçbir şey yok.
Al.
Hiçbir şey yok.
Onu buldum sonunda. Hey, elmasımı ver bana. Hırsızı yakaladım ama elmasımı kurtaracağım onlara. O halde uçma zamanı. Mutlaka kurtaracağım elmasımı. Pis hırsız, güle güle. Elmas önüme. Elmas yine bana geldi. Hey, ver onu geri.
Meyvemizi koymalıyız.
Merhaba.
Hırsızları uzaklaştırmalıyız. Eyvah, yakaladılar bizi. Nasıl çıkacağız şimdi? Bu hapishane buz gibi. Benim işte yutmuyor beni. Hırsızları yakaladığımıza göre şimdi sıra yemekte. Benim kızım. Çok
Eğer yemekten korkarsanız
Kızları yakaladım havada. Bir fikir geldi aklıma.
Çubuğa yaklaştırınca kimse.